Sergen Yalçın oyuncularına diyor ki yüreğinizi ortaya koyun demiş. Fanatik'in haberine göre gelsin bakalım. Bunu yine ben gazeteden okuyacağım.
Zeminden okunmuyor tabii.
Evet. Taraftara söz verdik. Derbide göstereceğiz. Evimizde kazanacağız ve zirve yarışındaki yerimizi koruyacağız. Bunun başka yolu yok. Yüreğinizi ortaya koyup skor ne olursa olsun son dakikaya kadar savaşmanızı istiyorum. Sence Beşiktaş'ın bu derbi öncesinde Kasımpaşa maçını ve Gençler Birliği maçını da aklımızın bir köşesine koyduğumuzda Sergen Hoca'nın bu maç öncesinde çözmesi gereken birincil soru oyuncuları mental olarak derbiye konsantre etmek midir? Hani yüreği ortaya koyacak şeyi çıkartmak mı?
Hayır. Hayır. Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum.
Daha başka problemleri var mı?
Ki başka problemleri var zaten. Eğer siz derbiye oyuncuları motive etmeye çalışıyorsanız işiniz biraz zor. Çünkü adı üzerinde demin de söylüyorum. Derbi burada motivasyonunuza ihtiyacınız yok.
Ama çoğu ilk defa çıkacak bu maça.
Oyuncular kendi aralarında dedim de söyledim yani. Yöneticiler, oyuncular kendi aralarında zaten o maçın havasını aktarırlar onlara. O alınır o. Profesyonelsiniz. Sergen Yalçın eğer şu anda oyuncularına hani bu derbinin böyle motivasyonu yapmaya çalışıyor, alışmaya çalışıyorsa işi zor demektir. O zaten kendiliğinden gelmesi gereken bir şey. Bence çözmesi gereken problem o değil. Çözmesi gereken problem öne geçtikten sonra düşürmesi.
Vites düşürmesi.
Kazanmaya yakınken gol atmıştan sonra kaybediyor olması. Gençler Birliği maçını çok iyi irdelenmesi lazım.
Mesela Beşiktaş'ın iki maçını göz önünde bulundurduğumuzda hani nasıl Fenerbahçe'nin Stuttgart, Gaziantep maçlarını konuştuk. İki maçı da seçsek, son iki maçı Gençler Birliği, Kasımpaşa maçı. Yani Beşiktaş'ın hücum temposu, pas temposu, topu dolaştırma noktasında, topun hızı noktasında ben son iki maçta çok ciddi sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Ha bunları derbide nasıl telafi eder Sergen Hoca bilemem.
İşte doğru, yani eldeki veriler bunu gösteriyor. Ama ben başka bir detayla konuşayım. Bizi izleyenler hatırlayacaklardır. Geçen sene Fenerbahçe Beşiktaş derbisine giderken hatırlayalım. Yine aynı şey geçerliydi. Fenerbahçe biraz daha iyi gibiydi. Beşiktaş'ta böyle bir sallanma durumu vardı. Beşiktaş cephesinde amcamın oğlu benim meşhur Hakan bile, o bile siz gelir yenersiniz diyordu.
Kadro dışı bırakılan, affedilen Ox attı, 1-0 bitti maç.
Fır gibi. Bravo. Bir önceki sezon, evet, bir önceki sezonda neredeyse benzeri var.
Ya kadro dışı bırakılıp affedildi. Bir önceki sezon
Yani Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a gittiğinde ama giderken, tamam giderken de yine bu hava vardı.
İsmail Hoca döneminde rahat kazandı Fenerbahçe. Rıza Hoca vardı Beşiktaş'ta o zaman.
Yani rahat kazanır falan falan havası vardı. Bu derbilerdeki en ne diyeyim tehlikeli durumdur her takım için.
Tehlikeli atmosfer mi?
Eğer takımınızı bir şekilde derbi havasına sokamadıysanız işiniz zor demektir. Yani hoca içeri girip de duvarlara bakın sizin için bunları yazmışlar falan böyle asıyorsa, hadi tarihi bir maçtır bu falan. Bu bence olmaz yani.
Peki Beşiktaş'ta en çok merak edilen isim Rafa Silva. Sabah gazetesi de Rafa Silva'da kritik saatler haberini bugün yapmış. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi hazırlıklarına başladı. Konya müsabakası sonrası her iki alt baldır adalesinde sertlik ve ağrı hisseden Portekizli Yıldız'da gecikmiş başlangıçlı kas ödemi tespit edilmişti. Kasımpaşa maçını kaçıran Rafa dünkü idmana da çıkmadı. Oyuncu bugün ve yarınki antrenmanlara da katılmazsa derbide oynama ihtimali az. O zaman şimdi biz Rafalı, Rafasız iki ayrı Beşiktaş'ı konuşacağız dedirtiyor bu haber bana.
Kesin. Bence şu anda bu konuyu bize en iyi yanıtlayacak isim Mustafa'dır. <laughs> Ondan yarın öğreniriz bir şekilde de. Şimdi bak şu ana kadar antrenmana çıkmamış.
Maç pazar
Çıkmamış. Ve sakatlıktan geliyorsunuz. İki antrenmanla dönüşünde oyuncudan bildiğimiz Rafa Silva performansı beklemek oyuncuya haksızlık olur.
ki atletizmiyle de ön plana çıkan bir oyuncu.
Bu kadar. Oyuncuya da haksızlık olur. Bence burada Sergen Hoca ben onu ikinci yarıda nasıl kullanırım planlamasını daha çok yapıyordur diye düşünüyorum. Bir bilgi değil. Bir tahmin yürütüyorum.
Ama Rafa'nın performansını eleştirip de Kasımpaşa maçında, yani Beşiktaş'ın şu an en top oyuncusundan bahsediyoruz Orkun'la beraber.
Hı hı.
Onun performansını eleştirip de Rafa'sız Beşiktaş'a da bir çözüm üretemediğini gördük Kasımpaşa maçında.
Öyle ama işte her eleştirdiğinde onları oynatmayacağı anlamında çıkartmamamız <laughs> lazım.
Yani Rafa sağlamsa tabii ki oynatacak herhalde diye düşünüyorum yani.
Değil mi? Aynen öyle. Ya ama işte bu mesela Singo gibi değil. Singo ben oynayabilirim diyor.
Rafa da demiştir belki, bilmiyoruz.
O bir şey bilmedi, bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ama bak antrenmana çıkmamış Singo, antrenmana yavaş yavaş çıkıyor. Neyse o bir örneklemede yanlışlıkla yapabiliriz. Bilmiyoruz yani taraftan ne geldiğini, ne tam söylendiğini.
Hı hı.
Ama hani bugün zaten antrenmana çıkmazsa ben
Zayıflar mı diyorsun?
zayıflar. 11'de olma ihtimali düşük görüyorum.
Peki. Abraham'a derbi terapisi haberini verelim Milliyet'ten. Tammy Abraham. Beşiktaş'ın hocası Sergen Yalçın Kasımpaşa maçında kaçırdığı penaltıyla şimşekleri üzerine çeken İngiliz golcüyle özel bir motivasyon toplantısı gerçekleştirdi. Fenerbahçe derbisinde sana çok ihtiyacımız var, fırsatları iyi değerlendirmen lazım dedi. Yani haberlere bakıyorum sanki Sergen Hoca psikolog olmuş gibi ya.
Aha.
Yani Ümraniye'de psikolog görevi üstlenmiş gibi. Habire terapi, habire motivasyon.
Abraham'la ilgili bu yaklaşımını son maçtan sonra Abraham'ı tribüne çağırdı seyirci biliyorsun.
Suçlu sensin dedi bir taraftar.
Evet. Bence o noktada yapıyordur. Yani sen etkilenirsin, ben de etkilenirim. İstediği kadar dünyanın en iyi santroforu ol, en önemli oyuncularından bir insansın yani sonuçta. Tribündeki insanlar seni bu sonucun ana noktası sensin gibi suçluyorsa bir etkilenirsiniz bundan yani.
Sürekli motivasyon haberleri çıkması Sergen Hoca'nın İşini zorlaştırmıyor mu? Yani içeride durum buysa.
Elbette ki zorlaştırıyor.
Yani Abraham'la motivasyon konuşması yapayım. İşte başka bir oyuncuyla Orkun'la motivasyon konuşması yapayım. Onunla motivasyon konuşması yapayım. Ama ben oyunu anlatmak istiyorum onlara. Oynatmak istediğim bir oyun var.
Belki ikisini birden yapıyordur.
Ha belki de bilemem.
Yani bence belki de demeyelim, bunu yapmak zorunda zaten. Belki dersek hata yapmış oluruz.
Ya
Bence ikisini birden yapıyordur.
bugün haberlerin hepsi rehabilitasyon merkezi gibi.
Evet. Ama aynı elden çıkmış haberler değil ama aynı kaynaklardan böyle oluyor diye bilgiler geliyordur. Yani sonuçta haberleri verenler Beşiktaş muhabirleri yakından takip ediyorlar.
Hı hı.
Yok canım böyle bir şey olmadı durum zaten söz konusu değil. Ama Sergen Hoca yani yıllarca belki de Türkiye'de en çok derbi oynayanlardan bir tanesi. Çünkü 4 takımda birden oynadı. Ya derbinin nasıl bir şey olduğunu, derbinin her anının ne kadar özel ve önemli olduğunu en iyi bilenlerden bir tanesi.
Hemen Galatasaray maçı aklıma geliyor. İlk 30 dakika belki Liverpool maçının da yorgunluğu ya da biraz rehaveti diyebiliriz ama ilk 30 dakikada Rams Park'ta kusursuz bir planla oynayan bir Beşiktaş'ı da göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet. İşte 30 dakika, 30 dakika sonrası hep kafalarda soru işareti. Arkadaş sen çıkın çıkın bastırın demeye rağmen oyuncun çekildi geriye. Hatırla bak kenardaydı, hatırlıyorsun. Çıkın çıkın dedikçe aynen de öyle yani.
Ki rakip 10 kişiydi.
Ya ben bu hafta sonunun çok ne diyeyim ilginç olacağını düşünüyorum.
Skorlar, oyunlar anlamında.
O oyunlardan daha çok ben skora bakıyorum. Yani elde edilecek skorlar, evet, elde edilecek, ortaya çıkacak sonuçlar ligin ikinci yarısına şimdiden böyle bir hafif bir yol haritası da çizebilir, kitleyebilirdi.
Sen spor adamısın. <laughs> Diyebilirim.